Kaldılar. Biz onunla bir yandan mücadele ederken şimdi bir benzeri İBB'de yaşanıyor. Güvenlik soruşturması adı altında tümüyle hukuksuz, tamamen emniyetin keyfi bakışına göre, görüşüne göre hazırlanmış, insanlar hakkında bir takım uyduruk istihbarat bilgi adı altında işlemeler yapan bir mekanizmayla burada işçilerin işten atılması kabul edilebilir bir durum değil. Biz buna itiraz ederken, bu uygulamalar ortadan kalksın derken, KHK zulmü ortadan kalksın derken, şimdi bir benzer uygulamanın belediye tarafından yapılıyor olması neyle izah edilebilir? Yine yargı kararı deniyor. Bir basın açıklamasına katıldığınız için, bir tweet'te Twitter'da kullandığınız için, içi boş olmayan bir tweet tabii ki, kullandığınız için siz gözaltına alınıp tutuklanıyorsanız, yargıyla karşı karşıya kalıyorsanız, cezalar veriliyorsa biz bunu hukuksal mı sayacağız? Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezayı hukuki mi saydık? Dedik mi ki bir yargı kararı var, evet doğrudur. Hayır. Dedik ki bu karar doğru bir karar değil, talimatlı yargının, sarayın yargısının kararıdır dedik ve kabul etmedik. CHP de bunu kabul etmedi. Öyleyse bugün arkadaşlarımız hakkındaki verilen hukuksuz yargı kararları, bir basın açıklamasına katıldığı için verilen karar nasıl oluyor da işten atılmaya gerekçe oluyor? Ya da güvenlik soruşturması adı altında, arşiv kaydı adı altında insanların fişlendiği dosyalar nasıl oluyor da işten atılma gerekçesi oluyor? Aynı şeyi yapacaksanız farkınız nerede o zaman? O zaman kendinize neden muhalefet diyorsunuz? Bir kez daha söyleyelim, işçi arkadaşlarımız bir an önce geri alınsın, yetmez, içerideki mobbinge son verilsin, yetmez, halen listelerin olduğu söyleniyor, bu listelerin de işten atılacağı söyleniyor, buna da bir an önce son verilsin.